Daniska T V'den herkese merhabalar. Daniska T V'de bugünkü konuğumuz Gökhan Tepe. Gökhan Tepe yıllarca birbirinden popüler şarkılarla hepimizin kalbinde taht kurdu. Müzikseverlerin son zamanlarda yine merak ettiği isimlerden birisi. Gökhan'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk Kadir'cim.
Yani Türkiye bir starla tanıştı. Yıl kaçtı?
bin dokuz yüz doksan altı.
Hangi şarkıydı?
Dönmem. İlk şarkımız oydu.
Peki Dönmem çıktı, ortalık yıkıldı, slow bir şarkıydı.
Evet.
Ama ee, nasıl çıktı Gökhan Tepe? Bunun bir altyapısı var.
Var tabii var. Ee, Erdem Kınay'la birlikte ilk adımı attık. doksan dört senesinde biz Bahçelievler'den komşuyuz. Aynı zamanda da konservatuvardan sıra arkadaşıyız.
Aynı okuldaydınız.
Aynı okulda, İstanbul Teknik Üniversitesi Türk Musikisi Devlet Konservatuvarı'nda.
Evet. Ne okulmuş arkadaş? Kimler var kimler? Bak o okuldan çıkanlar. Lafını balla kesiyorum. Mahsun Kırmızıgül. Ee, şu anda tanıdığımız bütün enstrümanlar, enstrümanistler.
Alişan da bizde okudu. Hüsnü Şenlendirici sınıf arkadaşım, İzel Çelik Ercan bir üst devrelerimiz hep.
Of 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 of.
Ee, Hakan Altun, Ufuk Yıldırım, yani aklınıza gelebilecek Aşkın Nur Yengi, yani bizim e, çok gerçekten çok önemli isimler bizim okuldan çıkmıştır.
Star okulu, star okulu. Evet. Sonra
Sonra doksan dört senesinde birlikte sahneye çıkmaya başladık. Hatta ne doksan dördü, doksan iki doksan üç yıllarında biz beraber sahne yapıyorduk. O dönem o beste yapıp ben söz yazmaya başladım ki Dönmem ilk çıkış yapmış olduğum şarkımın müziği ona, sözü bana aitti. Biz doksan dört senesinde bayağı e, beraber bir yapım firması aramaya başladık. Hani şu meşhur muhabbetini yaptığımız Unkapanı olayı gerçek yani.
evet.
Biz oraya gidip bayağı yapımcı aradık yani elimizde kasetle.
Gerçekten dolaştınız mı o koridorları?
Tabii tabii kayıt dolaştık abi. iki üç tane yer gezdik, yalan yok.
Bak senin gibi çok dolaşıp böyle beğendir, kendini beğendiremeyen ama sonradan e, seninle beraber böyle star olan isimler çok. Öyle acayip yıllarmış o yıllar.
O yıllar öyleydi gerçekten. Ee, sonra biz e, bir gün Erdem bana geldi, dedi ki elimizde de bayağı bestemiz oluştu. Biz bu şarkıları bir yerde kaydet, kaydetmemiz gerekiyor.
Hmm.
Bana dedi ki ya dedi ben bir stüdyo buldum dedi. Stüdyonun dedi Tom Meister'ın dedi demoları var. Biz onun demolarını beraber dedi senle yapacağız. Sen seslendireceksin. Karşılığında da biz sabaha kadar gece stüdyoda e, şarkılarımızı yapacağız.
Çalışacağız.
Ama stüdyonun sahibinin bundan haberi olmayacak dedi.
Vay be.
<laughs> E, Balmumcu'da Gelişim Stüdyosu Uğur Başar kulakları çınlasın, sevgilerimi saygılarımı gönderiyorum ona.
Ee, vay be.
Ee, Bu ülkenin yetiştirmiş olduğu en kıymetli, en büyük üstadlardan, en iyi müzisyenlerden ve aranjörlerden bir tanesidir ki yıllarca Gelişim Orkestrası'nın bas gitaristi olarak Ajda Hanım'la birlikte birçok konser yaptılar. Biz de onun stüdyosuna gizli girmek marifetiyle e, oradaki Tom Meister'ın şarkılarını e, kaydetmişliğimiz sayesinde diyeyim, sabaha kadar e, stüdyoyu kullanırdık Erdem'le.
Evet.
Bu mesele bayağı bir uzun sürdü. Sonra bir gün Uğur abi duymuş.
Eyvah.
Bizi çağırdı. Ben gittim, e, herhalde dedim karakolluk olacağız <laughs> yani bu iş iyi bir yere gitmiyor. Uğur abi çok sevdiğini söyledi sesimi ve prodüksiyonuma e, yön vermek istediğini söyledi. Ben de buradan hareketle doksan beş senesinde onun aranjmanlarının da dahil olduğu bir albüm oluşturmayı başardım.
Vay be.
Tamamı Gelişim Stüdyosu'nda, Balmumcu'da e, kaydettiğimiz bir albüm oldu. E, tabii sonrasında m, bir yapım firmasıyla anlaşılması gerekiyordu. O dönem için Ulus Müzik'le anlaşıldı ve doksan altı tabii üniversite, üniversite bitmemişti.
Dönem, okulun devam ettiği bir döneme bitmiş miydi? Devam ediyor. Evet.
Ediyordu ama donduruyordum. İşte gidemiyordum konservatuvara, üniversitede.
Ha.
Ben orta birden üniversite, şey, orta birden konservatuvara girdim.
Ha.
Ben, ben yani hani evet evet iki yetenek sınavından sonra hem orta hem liseyi orada okudum.
Yetenek sınavıyla mı giriyor? Anladım. Çok iyi.
Üniversitesinde devam ederken on sekiz yaşında albümümü çıkarttım.
Of.
Ee, sonra tabii tabii ben bayağı tabii bizim çünkü okulda da abilerimiz İzel Çelik Ercan olunca bu sefer diyorsun ki abi biz de bir şeyler yapacağız, sıra bize geliyor falan.
Sen kafayı kırmışsın. Ben bu işi yapacağım demişsin yani. Evet.
Pop akımının olduğu doksanlı yıllardan bahsediyorsak eğer hakikaten çok büyük bir enerji patlaması oldu Kadir. Hepimiz gördük o dönemi, sen de gördün biliyorsun.
Hmm. Hmm.
Bizi de heyecanlandıran ve yeni bir şeyler ortaya koyma heyecanı içerisinde olan öğrencilerdik Erdem'le birlikte.
Evet.
Ben ilk solo albümümü o zaman işte doksan altı senesinde Ulus Müzik'ten çıkartmış bulundum.
Ulus Müzik'le yap.
Sonrasında peşi sıra tabii doksan dokuz yılı Can Özüm albümüdür. Can Özüm şarkısını dinleyiciyle paylaştığım en kıymetli albümlerimden bir tanesidir Can Özüm albümü.
Burada araya gireceğim.
Hı hı.
Sen tabii bu kadar başarılı albümler çıkardın, patlayan şarkılar oldu, bütün Türkiye seni tanıdı. Yakışıklı bir çocuk, ondan sonra güzel şarkı söylüyor, müzisyen, altyapısını almış vesaire derken şöhret geldi. Şöhreti o yıllarda kaldırabildin mi? Yani zorluk çekmedin mi?
Çok zorluk, yani şöyle söyleyeyim, on sekiz yaşında gerçekten herkesin tanıdığı, sevdiği bir insan olmak ve bunu taşıyabilmek kolay değil. E tabii ki benim de daha on sekiz yaşında olmanın vermiş olduğu toyluklarım oldu. Ama tabii bu e, bana çok büyük maliyetler şeklinde geri dönmedi.
Hmm.
Çünkü her ne olursa olsun e, bizi efendi yetiştirmeye gayret gösteren bir ailenin çocuğuyum. E, konservatuvarımızdan tabii sürekli etmezdi ama mutlak surette mesela özellikle annem dertlerimi dinlemeye çok gayret ederdi.
Aile kontrol ediyor muydu sürekli? Evet. Peki ailenle beraber yaşamaya devam ettin mi yoksa ayrıldın mı?
Devam ettim bir dönem, sonra ayrıldım. İki sene sonra ayrıldım evden.
Evet.
Tabii on sekiz yirmi, yirmi yaşında, yirmi bir yaşında evimi ayırdım.
Kaç yaşında? yirmi yaşında falan. Terk ettin evi.
Evet.
Parayı da buldu.
Terk etmek de değil ya.
Parayı da buldu.
<laughs> Ee, üretim, üretim evde zor olan bir şey.
Öyleydi tabii o zaman.
Yani yalnızlığı getire, yalnızlığı, yalnız yaşaman gerekiyor üretmek için bir dönem için, öyle söyleyeyim sana.
Doğru. Doğru.
Daha fazla üretebilmek için, daha iyi üretebilmek için aslında evimden ayrılmış oldum o yirmili yaşlarda. yirmi yaşların başı, yirmi yaşında ayrıldım.
Evet. Aynen.
Ee, sonrasında tabii bu üretimler Can Özüm'ü getirdi. Bu üretimler daha sonrasında Yürü Yüreğimlere kadar uzandı.
Evet.
Ee, böyle bir epey koşturduk ama mesela sorsan on sekiz yaşında bir daha bir şey paylaşır mısın tekrar geri dönsen? Ben biraz böyle bir okulu bitirdikten sonra bir şey paylaşayım mı acaba kafasındayım şu anda. Ama tabii geçmiş zaman, o zaman için heyecanını bastırmak imkansız.
Hmm.
Ee, şimdiki aklım olsa üniversiteden sonra ilk albümümü çıkartırdım yani.
Pişman olduğun bir şey oldu mu? Ha, beklerdin.
Beklerdim yani.
Ha, anladım.
Şimdiki aklım olsa.
O zaman küçük bir pişmanlık o olmuş o zaman. Başka pişmanlığın oldu mu?
Yani tam pişmanlık da demeyelim de ona şey yani hani ne bileyim. Ya bak onu da çok soran oluyor. Tabii biz yirmi altı seneyi devirdik, devirdik yani bunun arkasında bir sürü hikaye var. Yani mutlaka pişmanlıklar da var ama e, e, hayıflanmıyorum çünkü pişmanlıklarım da beni bugünkü ben yaptı.
Evet. Evet.
Eğer onları geri almış olsaydım bugünkü kuvvetli adamı oluşturmam imkansız olabilirdi.
Doğru.
Yani onlardan şimdi zamanda yolculuk yaptık, işte o pişman olacağım imzayı atmıyorum, şimdi şunu yapıyorum, bunu yapıyorum. Evet şimdi daha iyi olacak dedim. O zaman belki daha güçlü bir adam yaratamazdık. Yani kendimi daha iyi bir şekilde geliştiremezdim.
Evet.
Tüm olanlar beni bugün ben yapan e, etkenler olarak pişmanlıklar da dahil olmak üzere e, hepsiyle barışığım.
Markanı hep kendin mi yönettin? Yoksa hep böyle sana destek olan birileri oldu mu etrafta?
Bir dönem için yapımcı tabii, yani benim e, tecrübesiz olduğum süreç içerisinde yapımcılarım e, bu anlamda e, yön, yön vermeye gayret gösterdiler.
Yön verdiler.
Ama ondan sonra kendi prodüktörlüğümü Yürü Yüreğim albümle birlikte ele almış bulundum.
Hmm.
E, onun tasarlanması, onun e, beden bulması için iki sene bir fiil tek başıma hazırlık yaptım. Yürü Yüreğim, Gel Aşkım, İnsanoğlu, bir sürü şarkı çıktı o albümden. Onların o şarkı, o albümle birlikte, Yürü Yüreğim albümle birlikte kendime yön veren adam olarak prodüktörlük hayatıma başladım.
Dönüm noktan neydi burada mesela düşündüğünde?
E, iki tane, iki tane önemli viraj var. Biri Can Özüm albümünün.
Hmm.
E, o üç yıllık zaman dilimi aralığı içerisinde e, çok fazlaca e, eleştirildiğim dönemlerde oldu.
Hmm.
E, o dönemleri geride bırakmak için ortaya çok güzel bir şarkı çıkartmam gerekiyordu. O bir baskı unsuruydu benim için.
Hmm.
Ee, ilk albümün hemen ardından Can Özüm albüm, Can Özüm şarkısını ve albümünü çıkarttıktan sonra daha çok saygı görmeye ve daha anlaşılır hale gelmeye başladım.
Hmm.
Yani yeteneğimi ispatlamış bulundum.
İspatlamış oldun kendini. Doğru.
Sonrasında e, tabii e, yine çok e, sıkı çalışmam gerektiğini biliyordum.
Evet.
En önemli virajlardan biri de Yürü Yüreğim albümün virajıydı ki arada bir albümüm daha var. O çok fazla gündeme gelememişti.
E, o dönem e, Annem Annem şarkısının olduğu, Tanrı Affeder Mi, Kahredip Çekip Gidenler şarkısının olduğu birkaç e, e, iki şarkı kliplenebilmişti galiba o albümden ya da üç, yanlış hatırlamıyorsam.
Hmm.
iki bin iki senesinde çıkmıştı.
Evet.
Bu aradaki boşluk zamanı öyle bir geri dönüp çıkartmam gerekiyordu ki, öyle bir geri dönüp halletmem gerekiyordu ki, e, ancak Yürü Yüreğim gibi bir şarkıyla bu gerçekleşebilirdi.
Büyük patlama yaptın sonra o şarkıyla.
doksan dokuz iki bin altı, yani bir beş senelik, altı senelik bir boşluk söz konusuydu ve maçı orada döndürdüm diyebilirim.
Evet.
doksan artı ikide Yürü Yüreğim'le tekrar, e, geri döndüm.
Evet.
Yürü Yüreğim albümü de en önemli virajlarımdan bir tanesiydi. Evet.
Evet, müthiş. Şimdi bu süreç e, düşünüyorum, sen anlatırken de düşünüyorum. Gerçekten e, o günden bugüne müzikte çok şey değişti. Müzik değişti, evrildi, öyle oldu, böyle oldu. Dijital dünyaya geçildi vesaire. E, müzik tarihinin yakın geçmişine damgasını vuran isimlerden birisin. İşte son çeyreğine damgasını vuran isimlerden birisin. Dolayısıyla her döneme adapte olmayı başardın. E, tabii bunda müzisyen olman, üretiyor olman, e, çok iyi bir ekibin olmanın avantajları var. Ee, özel hayatını nasıl idare ettin? Ben onu merak ediyorum. Yani insan çünkü bu kadar meşhur olacak, bu kadar e, bir anda belki hayal edemeyeceği e, o günlerde çünkü çok büyük paralar kazanılıyordu. Yani albüm satışları da vardı, konserler de vardı ve az sayıda sanatçı vardı. Bugünkü gibi çok sayıda sanatçı da yoktu yani. Mecburdu, ya onu çıkaracak ya onu çıkaracak. Turneler, murneler filan derken e, bu özel hayatı nasıl yönetebildin? Hiç böyle e, ne diyelim için içinden çıkamadığın zamanlar oldu mu? Kendini kaybettiğin zamanlar, dibe vurduğun zamanlar.
E tabii yani hepimizin ilişkilerinde, hayatında e, özellikle söz konusu e, ilişkiyse, aşksa tabii ki dibe vurduğumuz, e, zirvede hissettiğimiz, mutlu hissettiğimiz birçok an tabii hayatımda zuhur etti, yani bu yer aldı.
Hı hı. Evet.
E, tabii e, aslında burada spesifik olan bir yandan da nasıl aile kurabildim kafasına geldim sorusuyla çok karşılaşıyorum.
Evet.
İlişkilerimi çok ön planda yaşayan bir adam değildim.
Evet.
Genelde kariyer odaklı düşünen ve kariyeri için e, elinden gelenin bütün enerjiyi oraya sarf eden bir adamdım.
Ama bu arada çok ilgi gören de birisiydin.
E, tabii tabii mutlaka, mutlaka, mutlaka.
Yani o dönemin artistlerinden, o dönemin ünlülerinden tut da e, farklı sektördeki insanlara kadar sana karşı bir ilgi vardı.
Ya
Şimdi onu diyorum, yani bu işi nasıl yönetebildin?
eyvallah. Açıkçası, açıkçası çok e, yap, o kişiliğime borçluyum onu. Çok uçarı, çok sürekli daldan dala zıplayan bir adam değildim.
Ha,
Ya karakterim öyle değildi.
evet.
Bunun için ekstra bir efor sarf etmeme o yüzden gerek kalmadı.
Hmm.
O tamamen benim duygusal, yaratılışsal hani işte yapımla alakalı.
Yapınla alakalı. Evet, evet.
E, genelde uzun soluklu ilişkiler yaş- yaşardım hep.
Evet, evet.
İş tabii evliliğe kadar geldi. İnsan evleneceği insanı gerçekten e, bulması biraz uzun süren bir mesele galiba. E, insanın bu olgunluğa gelebilmesi de tabii ben kendim tarafından da söyleyeyim. Belli bir olgunluk seviyesine ulaşmam gerekiyordu evlenebilmek için diyeyim. Şimdi çok şükür böyle bir e, güzel bir ailem var. Sağlıklı bir çocuğum var. Allah bütün çocuklarımıza sağlık versin. E, bir şekilde üretkenliğim devam ediyor. Birçok isme hala hali hazırda yepyeni e, şarkılar, besteler veriyorum.
Şarkılar, besteler veriyorsun.
Yepyeni hit olma adayları şarkılarımız var, yoldalar. Kendim bir şeyler üretiyorum. Daha da ne olsun.
Daha ne olsun? Gökhan Tepe'ye teşekkür ediyoruz. İyi ki varsın.
Sağ ol Kadir.
Ama ben de ben de bir gün bir, bir, bir gün bir yerde bir, bir laf söyledi Gökhan.
Seni de çok seviyorum biliyorsun dostum. Ve çok hoş bir sohbet oldu.
Ee, bir yine böyle bir çekim yapacağım, bir program yapacağım filan. Sevdiğim sanatçılar o zaman böyle Murat Boz, Sıla, birkaç tane isim var böyle. Onlardan rica ettim. Böyle ilk televizyon programı yapacağım böyle. Ee, Gökhan da sağ olsun kırmadı beni. Dedi ki ya dedi şey yapalım. Ee, olur dedi yapalım dedi yani. Ondan sonra. Fakat bunu sürekli söyledi Gökhan. Dedi ki bak seni sevdiğim için inan bana dedi hiçbir yere katılmıyorum dedi. Bir karar aldım dedi ama dedi senin için bu kuralımı bozdum dedi yani. Mesela orada benim çok hoşuma gitmişti.
Ne güzel, ne güzel. Hangi, hangi dönem olduğunu anımsıyorum.
Ya dedim
Az, az çok sohbetlerimizden anımsıyorum.
evet evet. Evet, hatta ben bir su parkında çalışıyordum. Orada, orada yapmıştık çekimi de çünkü vakit de olmuyordu. Ee, mesela ben çalıştığım kanalın bahçesinde çekiyordum filan böyle enteresan.
Aa, biliyorum orayı, biliyorum. Evet, evet, evet. Bir su farkıydı. Şimdi hatırladım Kadir.
Bir gün bir gün hatta Murat Boz'a, e, Boz'un asistanı dedi ki ya dedi e, senin vaktin yok bizim vaktimiz nasıl yapacağız filan dedi. Vallahi siz ayarlayın ben uyuyayım dedim.
<laughs>
Öğle yemeği arasında gittim, onlar bir otelin Boğaz'da rufunu ayarlamışlardı. Gittim oraya oturdum, sorular filan hazır çektim. Sonra gittim. Bak benim programla ilgili sağ olsun o zamanki asistanı ilgilenmiş çekim ekibiyle beraber. Sende de öyle bir şey olmuştu. O zaman çok hoşuma gitmişti yani.
Eyvallah Kadir. Yani ben de çok çok eski arkadaşımsın.
Evet.
Bu sektörde e, omuz omuza yürüdüğümüz, e, paslaştığımız, birbirimizi iyi bildiğimiz dostlardan bir tanesi de sensin Kadir'cim.
Evet, evet. Evet. Çok sağ ol Gökhan.
İyi ki varsın. Çok da güzel bir programın var. Devamının güzelliğini e, sana yaşatsın Allah.
Çok teşekkür ediyorum. Sen de iyi ki varsın. Seni de iyi ki tanımışım. Ee, gerçekten anlatmaya gerek yok. Zaten insanlar tanıyor. Ee, dolayısıyla şimdi abartılı kelimeler kullanırım filan. Belki de şey yaparız. Hüzünleniriz, ağlamaya başlarız.
<laughs> Bir dahakine buluşmak dileğiyle diyorum o zaman.
Çok teşekkür ediyorum geldiğin için. Evet ama son olarak şunu söyleyeyim.
Pekala. <laughs>
Tabii bu kadar kolay da Gökhan Tepe olunmadı.
Eyvallah.
Ee, büyük bir emek verdin.
E, emek vermek, emek vermeden yemek yiyemezsin. E, bu bir düsturdur.
Evet.
Hayatta bakış açımızda her zaman budur. E, kırılgan bir mesleğe sahibiz.
Evet.
Duygularla yönetiyoruz. Aynı zamanda e, İyi de stratejiler yapmak da gerekiyor bir yandan da.
Doğru.
E, bu mesleğe gönül veren, e, bu meslekte kariyer yapmak isteyen herkese başarılar diliyorum. E, yolunuz açık olsun. Bolca çalışın. Hiçbir şeyi dinlemeyin. Kendi yolunuza devam edin.
Evet. Teşekkür ediyorum Gökhan'a. Görüşmek üzere.